Uzman Olacak T V'den hepinize merhaba. Bundan sonra sürekli hale getireceğimiz ya da getirmeye çalışacağımız bir içerikle karşınızdayım. Yeğenim Yunus'la futbolu e, konuşacağız. Merhaba Yunus. Önce bizi izleyenlere lütfen kendini bir tanıtır mısın?
Ben Yunus Emre Yıldız, on üç yaşındayım. Teksaslıyım. Teksas'ın ortasındayım.
Güzel. Peki Yunus, sana ilk sorum şu. Süper Lig'de kim şampiyon olur?
Trabzon,
Trabzon. Peki Süper Lig'den kim düşer? Hani düşecek olan üç takımı sayar mısın sence?
Rize, Malatya, bir de Kayseri.
Evet. Kayseri. Peki Süper Lig'in ilk beşini, yani Süper Lig'deki ilk beş sırayı, sırada oluş, olan, olacak olan takımları bize söyler misin sence?
Bir, bir Trabzon olur.
Tamam.
iki Galatasaray olur. üç Başakşehir olur. dört Sivas olur. beş Al- Alanya olur.
Alanya olur. Güzel. Şimdi Bursaspor T F F birinci Lig'de top oynuyor. Ee, birinci Lig'de kim şampiyon olur?
Ee, Erzurum'la Bursa çıkar. Bir de playoff'tan da Karagümrük.
Peki birinci Lig'den düşecek e, olduğunu düşündüğün takımları söyler misin?
Eskişehir zaten düştü. Kesin.
Tamam.
Sonra es sonra Osmanlı düşer.
Hı hı.
Bir de Bolu düşer.
Bolu düşer. Teşekkür ederim Yunus. Bunları e, günü geldiğinde bu videoyu tekrar e, izleyip konuşacağız. Bu, bu bakalım ne kadar tuttu senin bu tahminlerin. E, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. E, söylemek istediğin bir şey daha var mı? Bursaspor'la ilgili.
Her zaman her yerde en büyük Bursa.
E, bir daha alalım onu. Benim ses, sesim girdi, evet.
Her zaman her yerde en büyük Bursa.
Eyvallah. Bir de armayı öp bari. Olmaz. Eyvallah. Teşekkür ederim Yunus'cum. Bundan sonra inşallah e, her hafta olmasa da arada denk geldiğimizde seninle futbol yorumlayacağız. Tamam mı? Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.